Aşağıdaki etkileşimlerden hangisi zayıf etkileşim değildir? İyon dipol etkileşimleri zayıf etkileşim, kovalent bağ kuvvetli etkileşim, London zayıf etkileşim, hidrojen bağı zayıf etkileşim, dipol dipol zayıf etkileşimdir. Bu durumda cevap B seçeneğidir. Yukarıda verilenlerden hangileri kimyasal bağ tanımına uyar? Kimyasal bağ atomlar veya iyonlar arasında olur. Buna göre karbondioksitte karbon ve oksijen atomları arasında kimyasal bağ vardır. H2O'da H2O moleküller arasında demiş. Burada zayıf bağ yani fiziksel bağ vardır. Magnezyum bromürde magnezyum artı 2 ve brom eksi iyonlar arasında demiş. Yine kimyasal bağ vardır. Bu durumda cevap 1 ve 3 D seçeneğidir. Aşağıda verilen atomlardan hangisi metalik bağ içerir? Metalik bağ metallerin yapısında bulunur. Flor elektron dağılımı yapıldığında 2'ye 7 şeklinde yazılır. Son katmanda 7 elektron olduğu için ametaldir. Hidrojen ametaldir. Kalsiyum 2, 8, 8, 2 şeklinde yazılır. Son katmanda 2 elektron olduğu için metaldir ve yapıda metalik bağ vardır. Cevap C seçeneğidir. Yukarıda verilen bağlardan hangileri atomlar arası bağ sınıfında yer alır? Atomlar arası bağ güçlü etkileşimler veya kimyasal bağ olarak da tanımlanır. NH3 bileşiğinde molekül içi bağlar atomlar arasındadır. Dolayısıyla kabul edilebilir. Demir atomlarını bir arada tutan bağ, demir atomlarını metalik bağlar tutar ve kimyasal bağlardır. Sodyum klorürde iyonlar arası bağ, iyonlar arası olduğu için gene kimyasal bağdır. Bu durumda cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. Zayıf etkileşimler verilen kavramlardan hangileriyle adlandırılabilir? Zayıf etkileşimler moleküller arası bağ olarak adlandırılabilir. Yoğun fazdaki bağ olarak adlandırılabilir. Atomlar arasındaki bağ olarak adlandırılamaz. Atomlar arasındaki bağ güçlü etkileşimlerdir. Bu durumda cevap 1 ve 2 C seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangileri Lewis elektron nokta yapısı yazılırken kullanılır? Değerlik elektron sayısı yani son katmandaki elektron sayısı kullanılır. Proton sayısı kullanılmaz. Nükleon yani kütle numarası kullanılmaz. Cevap yalnız bir A seçeneğidir. Yanda verilen şekle göre kapta aşağıdaki etkileşimlerden hangisi oluşur? Kalsiyum klorür iyonik bağlı bir tuzdur. Dolayısıyla suya atıldığı zaman iyonlaşacaktır. H2O ise polar yapıdadır. Dolayısıyla etkileşim türü dipol olarak adlandırılır. Yani etkileşim iyon dipol etkileşimi, cevap B seçeneğidir.
İyonik bağlı bileşiklerle ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? İyonik bağlı bileşiklerde elektron ortaklaşması değil, elektron alışverişi olur. Katı halde iletken değildir. Sıvı halleri veya suda çözülmüş halleri elektriği iletir. Suda iyonlarına ayrışır. Doğru. İkinci ve üçüncü maddeler doğru olduğu için cevap D. Yukarıda verilen ifadelere doğru yanlış olarak cevap verildiğinde hangi rakama ulaşılır? Hidrojen atomu içeren tüm bileşiklerde hidrojen bağı bulunur. Tabii ki yanlıştır. Örneğin hidrojen klorürde hidrojen bağı yoktur. Hidrojen klorür molekülleri arasında dipol-dipol etkileşimi bulunur. Doğru. Yapı polar olduğu için H2O molekülünün kaynama noktası F2 molekülünden büyüktür. Yapıda hidrojen bağı varsa etkileşim daha güçlüdür. Dolayısıyla kaynama noktası da büyük olacaktır. Bu durumda çıkış 5, cevap A seçeneği. Tabloda verilen maddeler aşağıdaki çiftler oluşturulmuştur. Buna göre çiftlerden hangilerinde zayıf etkileşim kuvveti en büyüktür? Zayıf etkileşim kuvvetinin en büyük olması hidrojen bağının olması demektir arkadaşlar. 5. ve 6. maddelere baktığımız zaman apolar apolar moleküllerdir ve yapıda London etkileşimi vardır. Bu en zayıf etkileşim türüdür. 4 ve 5'e baktığımız zaman dördüncüsü de polar, beşincisi apolardır. Dolayısıyla dipol indüklenmiş dipol etkileşimi vardır. 2 ile 3'e baktığımız zaman yapılarda her ikisi de polar olmasına rağmen hidrojen bağı da vardır. Dolayısıyla en güçlü etkileşim C seçeneğinde olacaktır. Aynı ortamda bulunan yukarıdaki bileşiklerin kaynama noktaları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Sodyum klorürün yapısında iyonik bağ vardır. Dolayısıyla oldukça güçlüdür. Suyun yapısında hem polar hem de hidrojen bağı söz konusu olduğu için güçlüdür. Hidrojen klorür polar yapıdadır. Metan apolardır. C2H6 ise yine apolardır. Her ikisini karşılaştırdığımız zaman karbon sayısı büyük olanın kaynama noktası büyük olacaktır. Bu durumda sıralamayı yaptığımız zaman iyonik bağ en yüksek kaynama noktasına sahip olur çünkü bağ kuvveti en yüksektir. Sonra hidrojen bağı içeren 2 numaralı bileşik yani su, sonra polar olan 3 numaralı bileşik, sonra karbon sayısı büyük olan apolar bileşik ve sonra karbon sayısı az olan apolar bileşik gelecektir. Bu durumda sıralama 1, 2, 3, 5, 4 şeklinde olup cevap A seçeneğidir. Yukarıda verilen bağlarla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? B ve C zayıf etkileşimlerdendir. Hidrojen ve London kuvvetleri zayıf etkileşimdir. Doğru. A alaşımlarda bulunur. Alaşım metalle metalin homojen karışımı demektir. Metalik bağ da metallerde bulunur. Doğrudur. Bağ kuvvetleri A, B, C şeklinde diyor. Metalik bağ güçlü etkileşimlerdendir. Hidrojen bağı zayıf etkileşimlerin en güçlüsüdür. London kuvvetleri en zayıf bağdır. Dolayısıyla sıralama doğrudur. Bu durumda cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir.